Sevgili Gündem Haber takipçileri, herkese merhabalar. Kıymetli takipçilerimiz, yepyeni bir video haberle sizlerle beraberiz. Değerli dostlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli dostlar, Rusya Türkiye'yi hedef aldı. Türk İHA'larını imha ettiler. Rusya Devlet Televizyon Kanalı Rusya 1, Lancet isimli kamikaze drone'un Türkiye'nin ürettiği Bayraktar TB2 SİHA'larımızı vurabildiğini iddia eden bir animasyon yayınladı. Güvenlik ve terör uzmanı Abdullah Ağar bu görüntüleri Rusların Bayraktar SİHA travması diyerek paylaştı. Değerli takipçilerimiz, Rusya 1 televizyonunda Rusya merkezi Kalashnikov şirketine bağlı Zara tarafından üretilmiş havada mayın döşeme sistemiyle temelli İHA'ların tanıtıldığı bir animasyon yayınlandı. Bayraktar TB2 SİHA'larımızın hedef alındığı animasyonda Türkiye'ye mesaj verildiğini ifade eden güvenlik ve terör uzmanı Abdullah Ağar, bunu Rusların Bayraktar SİHA travması diyerek tanımladı. Abdullah Ağar Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şunları kaydetti. Rusya'nın Bayraktar SİHA travması, Rus üretimi İHA vurabilen Lancet isimli dronları tanıtırken bunu Türk üretimi Bayraktar TB2'yi vurduğunu gösteren bir animasyona paylaşıyor. Suriye, Libya, Dağlık Karabağ'da duman yapmış, Ukrayna mesajı veriyor. Bunlar kendilerine güven arıyor diye konuştu. Suriye, Libya, Dağlık Karabağ'da Bayraktar TB2 SİHA'larımız sahadan sildiği Rus kuvvetlerini dünya arenasında büyük bir güven kaybına sebep kılmıştı. Elektronik harp sistemlerini en ileri seviyede uygulayan Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk uçaklarına kilitlenen Pantsir S1'leri SİHA operasyonlarımızda kullanılmaz hale getirmişti. Değerli dostlar, Allah Türkiye yar olsun.